Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Koray. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Bu Among Us'un ikinci bölümü. Ee, bayağıdır video gelmiyordu. Ee, çünkü video konusu bulamıyordum. Aslında buluyordum ama çekmek istemiyordum. İşte öyle şeyler oluyordu. Şimdi Among Us'a girelim. Crewmate verdi. Aşağıda bir görev var. Şu an kaç kişi kaldı bilmiyorum ki. Buraya kim gelmişti? Communication değil mi? İngilizcem de bu kadar çok güzel değil ama. Pembe diyor. Pembe ölü ki. Bence şu kahverengi kahverengiye verdim. Pink diyor, Pink öldü. Pink yok yani. Adam pink diyor hala. Pink yok. Ha, diyor diyor pink ölmüş gidiyor. Şu kırmızılı verse. Ben bir tane atayım da.
İsmi ne? Kickflip. Kickflip. İsmi yok burada. Arof ölmemiş gözüküyor. Bana niye veriyorsunuz ya? Bana verdiler. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Zaten birazdan oyun bitecek arkadaşlar. Çünkü kaç kişi kaldı zaten. Aa, burası da değişmiş. Ben ne zamandır oynamıyordum bu oyunu. Bayağı güncelleme gelmiş. Ben bu görevi hiç sevmiyorum ya. Çok zor yap çok zor yapıyorum. Evet. Bize play again diyelim. Bu arada daha fazla Among Us videosu gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Brawl Stars da gelecek. O da ne zamandır gelmiyor. Yine crewmate verdi ya. Bir imposter versen ne olacak sanki? üç kişi ayrıldı bile. yedi kişi kaldık. iki kişi imposter. Geriye kalıyor beş kişi. Yani. Ben şu görevlerimi yapayım da.
Aha. Turkuaz, aqua. Nasıl deniyor? Aqua mı? Neydi ya? Light blue ha. Light blue. Electrical. <laughs> Adama yazık oldu. Attık. Hadi göre. İnşallah bu sefer atarlar. Herkes ona vermiş. Nasıl impostor değil ya? Yanlış mı gördüm ben orada? O zaman niye reportlamadı orada? Şu tek ışıkları açalım biz. Tamam. Şimdi red diyecek bak. Bir kişi daha ayrıldı. Şu an iki tane şey var. Katil var. İki tane de şey var. Nasıl oluyor? Oyunun bitmesi gerekmiyor mu? E bu da değilmiş. Aa. Bir tane imposter git ayrılmış herhalde oyundan. Hı. Oh be. Aa, pembeliyle şeymiş.
Herkese kırmızı şapka var. Burada kaç dakika olmuş? Bakayım. Gözükmüyor ki. Bu arada arkadaşlar kanalımın ismini değiştireceğim artık. Yani Toruk Makto yazınca bir sürü şey çıkıyor. O yüzden değiştireceğim. Grimphill yapacağım. Açıklamaya yazarım büyük ihtimalle ismini. Yine crewmate verdi. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bu arada ekrana şu kırmızı şey geldiğinde hızlı hızlı tıklarsanız daha çabuk giriyor oyuna. Bir iki saniye daha çabuk giriyor. İşinize yarar yani. Turuncudan şüpheleniyorum. Biri kamerayı izliyor. Aa, buymuş. Morlu. Bir de bak gitti bastı. Şuna bak ya. Kim şüpheli? Verin işte şuna, verin ya. Bir kişi daha vereydi. Neyse ben görevlerimi yapayım. Navigation'da görev var.
Bak şunu da öldürdü. Oraya biri gelecek mi? Kırmızı bastı. Ne diyecek acaba? Aa, maviyle mormuş. Bir tane şey ver be hadi. Imposter ver de şöyle bir sevinelim bir hadi. Burada arkadaşlar işte. O yazan kısım orada, oraya hızlı hızlı basarsanız. Oha. Sarı ölmüş. Kim bulmuş? Bu bulmuş. Güvenlik odasında. Beyazlı diyor. Kahverengi diyor. Ben kahverengine verdim. Türkçe güvendim. Crazy'ye. Emin misin diyelim de. Değilse direkt şu. Direkt turuncu, turuncuya basacağım bir dahaki. Tabi ölmezsem. Ben değilim. Turuncu, turuncu. Elektriğin oradaydı diyor. Buymuş. Beyazlı. Kahverengi değil. Ondan eminim.
Security'ye bakalım, bir şey yok. Reaktöre bakalım. Orada bir şey yok. Işığa gidelim bakalım. Kahverengi. Aa, kahverengiymiş. Ona oy ver diyelim ben de ya, kahverengi diye. Ne diyorlar? Ver elektrik. İyice soruyor Allah'ım ya Rabbim ya. Şu beyaz da şu ikisi. Kahverengi, kahverengi. Siyah diyor. Neyse şimdi de siyah diyor. Allah'ım yarabbim. O değil ki o. Şu şu. Ben diyor A F K'yım diyor, ne? Şuna verin işte. Ben elektrik yolundayım mıydım diyor. Ne diyor? İngilizcem iyi değil. İnşallah kahverengi vermişsinizdir. İşte bu.
Anneciğim yarım saatim var benim.
Kahverengiye vermişler. G G. Yendik. Ama iyi yalan söyledi ha. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.